Sabah oldu, adamı hala konuşturamadık.
Ay. Yollayayım Selin'i. Senle ikimiz kalalım ha. Biraz zorlarız.
Saçmalama usta ya.
Nasıl olacak? Saatlerdir dil döktük. İkna olmuyor herif.
Ya usta dövünce ikna olacak mı? Nadir beynini yıkamış adamın. Sadakati sonsuz. Öldürsen bile satmayacak amcasını belli. Zerre pişmanlık göstermedi. Muhtemelen psikopati de var. Yani anlayacağın dayakla kötekle olacak iş değil. Hem cezaevine ağzı yüzü kaymış halde götüremeyiz adamı. Müdür fark ederse başımıza iş açarız.
Odun yok yani kesin.
Ya yok usta yok. Bekleyelim biraz Selin'le uğraşsın. Belki o ikna eder.
Ha, ölme şeyim ölme. İkna edermiş.
Bu fotoğrafa iyi bakmanı istiyorum. Bu gördüğün tatlı kızın adı Nermin. Bu kızcağız annesiz kaldı Sinan. Babası zaten ölmüştü. Şimdi yetiştirme yurdunda. Tıpkı senin gibi. Onu sen öksüz bıraktın. Annesi Sera'yı sen öldürdün. O toz konduramadığın amcanın emriyle. Ve bu kızcağız şimdi yapayalnız. Bu tabii bizim bildiğimiz sadece. Bir de bilmediklerimiz var. Kim bilir kaç çocuğu öksüz bıraktın. Sinan, hiç mi vicdanın sızlamıyor ha?
Hayır sızlamıyor. Kaldır şunu gözümün önünden.
Bana bak oğlum, sen ne yaptığını zannediyorsun? Kırarım o elini!
Gel lan buraya. Gel, gel lan buraya.
Mesut!
Tamam tamam dur Selin.
Sen ne yapıyorsun lan ha? Sen ne zannediyorsun kendini lan ha?
Usta dur yeter, sakin ol ya tamam. Usta dur.
Seni insan yerine koyduk lan insan.
Mesut dur bir dakika ya.
Mesut tamam.
Geç öyle. Sakin ol usta.
Konuşmayacağım.
Lan sus!
Geberseniz bile konuşmayacağım.
Ya bir sus.